Evden mi arıyorsun?
Hayır, şirketteyim.
Biliyordum.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Ali'yi getirdiğin için arayıp teşekkür etmek istedim.
Kim olsa aynı şeyi yapardı. Kendini benim yerime koy. Sen yapmaz mıydın?
Gerçekten kocaman bir kalbin var Sonya. Yoksa Kinza'nın sana yaptıklarından sonra intikam almak isteyebilirdin.
Ne sanıyorsun? Kinza'yı affettiğimi mi?
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, evet, Kinza'yı affettim aslında. Geçmişe bir sünger çektim. Ama Ali'yi onun için değil, senin için getirdim ben. Çünkü Ali senin oğlun. Senin de benim için anlamını biliyorsun. Bunu kelimelerle ifade etmeme gerek var mı?
Hayır. Kalbindekinin ne olduğunu biliyorum.
Öyleyse intikam isteyebileceğimi nasıl düşünürsün?
Felak dinle. Evimizdeki sorunlarda bize böyle yürekten destek olman harika bir şey.
Burası benim de evim. Burada yaşayanlar da. Değil mi?
Bak bu çok hoşuma gitti. Sen akıllı birisin.
Felak abla kurye geldi. Sizin adınıza bir paket bıraktı.
Kim göndermiş? Bakayım.
Şey...
Gönderen kim? Nedir bu? Benimle oynadığın bir oyun mu?
Ne?
Hala onunla iletişim halinde misin?
Benim kimseyle bir iletişimim yok. Beni kendisi arıyor Timur. Neden bu çiçekleri gönderdiğini bilmiyorum.
Seni arıyor ve bana söylemiyorsun, öyle mi? Beni aptal mı sanıyorsun sen?
Timur, o, o beni tehdit etti Timur. Çok korktum.
Bu hediye, bu çiçekler, tehdit mi bunlar? Ha? Seni böyle mi tehdit ediyor?
Timur? Timur ne var, neden bağırıyorsun? Seni hiç böyle bağırırken görmemiştim. Neyin var senin? Bu bize göre değil.
Bağırmayıp da ne yapacağım? O, o benim karım ama hala Zülfü'yle görüşüyor. Doğum gününü o biliyor. Kocası olduğum halde ben bilmiyorum.
Ne var bunda Timur? Onlar kuzen, bir arada büyüdüler. Aralarında bu kadar samimiyet olması normal. Bunda büyütecek bir şey yok. Allah korusun, bir de ona bütün gün konuştuğunuzu söylesen, Timur kim bilir neler yapar.
Yenge.
Aa, üzgünüm Timur, be, be, benim de bundan haberim yoktu. Onunla gizlice konuştuğunu bilmiyordum, yoksa ona engel olurdum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.